Yaklaşık 6 saat kalıyorum burada. Niye sen bu kadar kötüsün Granny teyze? Kötü olmak istiyorum. Çünkü kötülük her zaman kazanır. Ha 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 ha. Yanlış diyorsun Granny teyze. Her zaman iyiler kazanır. İşe kötüler kaybeder. Her zaman. Ya şu ya sus ya. Ya sus ya. Neymiş? İyiler kazanırmış, kötüler kaybedermiş. Bunları çok duyduk ama hepsi yalan tabii ki de. Çünkü her zaman kötülük kazanır. Hiç öyle değil. Şimdi beni kurtarmaya gelirler. Kim gelecek seni kurtarmaya? Kim gelecek bir söylesene. Seni kimse kurtaramaz.
Al sana.
Aa, ne oluyor? Seni kimse kurtaramayacak. Elinde sonunda ben de canlanacağım. Aa!
Ha, kesin canlanırsın.
Kardeşim elimi çöz, elimi.
Ha, çözüyorum, çöz çöz çöz. Çözdüm.
Yes, artık kurtulduk bundan. Şimdi geldi şeylere bu evden kaçmak.
Evet.
Kaçın bakalım siz. İlla sizi yakalayacağım.
Ya kaçamıyorum.
Bu kız kim ya? Neyse.
Ya kaçamıyorum, hemen gel.
Ne oldu?
Hı, kaçtım.
Ne oldu?
Aa,
Neredesin?
aa, çıkamıyorum. Kapılar kilitli. Ha, şimdi çıkabildim.
Neredesin? He, sen dışarıdasın.
Arabayı sürebiliyorum.
Hadi artık gidelim.
Evet.
Şöyle, aa parası da varmış bunun bir. Şöyle yapalım.
Hayır, bir şey yapma. Hadi hadi gel.
Şifresini, bankasını çözelim. Çözülmüyor. Bankasını bilmiyoruz şifresini.
Hadi gel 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 gel.
Geldim geldim. Hadi artık kaçalım. Bu evi de dur, gitmeden bu evi yakalım dur.
Evet.
Soba açık yapalım. Soba vardı bu evde. Yakak sobayı.
Nerede soba?
Şöyle. Nerede şöyle?
Dur. Sobayı yakalım. Heh, şurada. Yakınıyor. Hadi gidelim.
Tamam, yaktık. Artık bu ev 2-3 dakika sonra yanar. Hadi kaçalım artık evimize.
Evet. Evimiz güzel, evimiz bizim.
Acaba babamız nerede?
Aa!
Aa! Bu neydi ya? Tık tık.
Ben de geldim.
Geldim oğlum, geldim. Baba sen çok değişmişsin. Evet oğlum, çok değiştim. Kendime bir şeyler yaptım. Bayağı bir değiştim. Gelin şurada çizgi film izleyin oğlum.
Tamam baba. Bu arada bu Granny teyze tam bir manyakmış.
Evet baba, bizi hapsetti, az kalsın öldürecekti. Granny mi? Nasıl yani? O mu sizi öldürecekti az kalsın? O sizi nasıl öldürecek? Evet baba, öldürecekti bizi.
Öldürecekti.
Ne oldu? Nasıl kaçtınız? Kardeşim kafasına baltayı koydu, kaçtık.
Evet baba, çok manyak bir fikir geldi aklıma, yaptım. Bak şu kağıtta yazıyor. Bak.
Ya oğlum siz deli misiniz nesiniz ya? Neyse gel televizyon izleyin. Oh be.
Ya oturamıyorum ben.
Panda başlamış, en sevdiğim.
Dur ben açacağım.
Ve 2 saat sonra. Baba çizgi film çok güzeldi vallahi, çok iyiydi. İzledik, bayağı bir güzeldi. Neyse.